Zor yani, ben Türk vatandaşıyım, evet.
Buralı mısınız? Ama
Ama Özbekistanlıyım ama Türk vatandaşıyım. Türk'le evliyim, evet. Ekonomi çok zor yani.
Siz de geçim sıkıntısı çekiyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki çekiyor.
2020'de düzeleceğiz diyorlar.
İnşallah. Biz de umut ediyoruz.
Size bekliyoruz.
Allah'tan. Aynen.
Zamları kim yapıyor?
Zamları kim yapıyor? İşte ekonomi yapılıyor yani. İster istemez yapılıyor. Çünkü her şey pahalı olduktan sonra bunlar da pahalı olacak.
Şu an var mı peki? Özbekistan'da iş imkanı var mı?
Özbekistan, ben 15-16 senedir buradayım. 2008'den beri. Yani tabii eskiden de var orada. Çok zor. Yani biz buraya geldiğimiz zaman çok güzeldi. Sonradan böyle oldu. Yani tam Özbekistan olduk. Burası da tam Özbekistan oldu.
Tam Özbekistan'a döndü.
Yani aynen.
Yağmurdan kaçtınız, doluya tutuldunuz.
Öyle oldu. Çünkü hani geldiğimizde çok ekmekler dışarıya atıyorlardı. Ben öyle içimden eziliyordum. Diyordum ki ah diyordum, bizim Özbekistanlarda bir zamanlar böyle yapıyorlardı. Sonradan ekmeğe muhtaç olduk. Şu anda tam böyle oldu. Yani ekmeği yere atmayalım yani. Herkesten rica ediyorum lütfen. Yani ekmek çok.
Çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Bakıyor musunuz?
Çekmeyen var mı?
Yani varmış, var diyenler var, rahat yaşayanlar var diyen.
Kendilerini kandırıyorlar bence.
Kendini kandırıyorlar. Peki 2024'te düzeleceğiz diyorlar. Düzelir miyiz?
Hayır, bence dibe çöküyoruz.
Dibe çöküyoruz.
Evet.
Peki çok teşekkür ederim yorumlarınız için. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Tayyip Erdoğan'a verdim.
Peki istediğiniz ekonomiye sahip misiniz şu anda?
Yo, hayır.
Memnun musunuz iktidardan?
Hayır.
Pişmansınız. 2024'te düzelmeye gireceğiz diyor. Düzelme yoluna gireceğiz diyorlar.
Ya 5 sene böyle gider.
Yükselir mi daha fazla?
Yükselir en az. Evet, bir 5 sene böyle bu şekilde gider de. Belki 5 sene sonra belki bir düzene girer yani.
20 yıldır bu ekonomi böyleydi diyenler var. 20 yıldır bu ekonomi böyle miydi?
Yo, hayır, böyle değildi.
Son birkaç yıldır değil mi?
Şeyden sonra, hastalıktan sonra böyle olmaya başladı.
Evet. Hastalıktan sonra yükseliş oldu. Geri düşmez diyorsunuz.
Evet. Yani 5 sene daha böyle devam eder de 5 sene sonra düzelir.
5 sene sonra da düzeltebilirlerse düzelir. Peki çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için.
Yani.
Çok sağ olun.
Bu gece akaryakıta zam gelecek diyorlar. Bu konuda bir bilginiz veya ne düşünüyorsunuz? Fikriniz var mı?
Gelmezse şaşırırım zaten.
Peki şu an ne kadar akaryakıt? Onu biliyor musunuz?
Benim kullandığım akaryakıt 36.17.
Emekli miyiz?
Efendim?
Emekli miyiz?
Evet, bu kadar hesabı yaptığına göre öyle olmalı yani.
Tabii İstanbul'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Peki ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz? Dünya standartlarına endekslediğiniz zaman ülkemizdeki durum.
Durmadan delik bir şeyler oluyor ama anlamıyorum, anlayamıyorum. O kadar kültür yok yani.
Bu gece akaryakıta zam geleceği söyleniyor. 3 lira. Normalde şu an 36 lira. Siz ne düşünüyorsunuz?
Bu ülkede her şeyi bekliyorum yani <laughs> her şey olabilir.
Gelecek görüyor musunuz peki kendinizde ülkede?
Çok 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 yazık, günah.
Bizim Bizim ekonomik durumumuz iyi ama durumu iyi olmayanlar ne yapacak?
Yani öyle şey yapılır mı?
Böyle düşünüyorum.
Hep zam zam zam, bıktık bıktık.
Evet. Siz araç kullanıyor musunuz normalde ailede?
Kullanıyorum tabii ki. Hep zam diyor, hep zam diyor. Ne?
Peki yakıtların fiyatları hakkında bilginiz var mı?
Ya hep doldururuz yani 250 milyonluk doldurup burada Gümüşyaka'ya giderken şimdi 500 1 milyar koysam ancak zor.
Şu an litresi 36 lira. 2014'te sanırım 5,5 5,5 liraydı. Yani 5 liradan 36 liraya çıkan bir ivme var. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani hiç iyi değil.
Şöyle söyleyeyim.
Yani zaten para gelmiyor ki. Kira vermekten, elektrik suyu ödemekten 10 milyar para alıyorsa hangisini de verelim? Yiyelim, içelim yoksa mazot verelim.
Kira ne kadar ödüyorsunuz?
Kira 9 milyar.
9 bin lira değil mi?
Ha.
Aylık geliriniz ne kadar oluyor evet toplam çalışan?
Ya zaten 10 milyar millet ne vermiyorlar zaten. Çalıştığın zaman paranı bile vermiyorlar. Biz ne kazanacağız?
Mesela kızınızla hafta sonu bir kahvaltı yapabiliyor musunuz?
Yapamıyorum.
Herhangi bir yerde.
Evde peynir ekmek yiyorum, yetiyor bana. Çok yazık, çok.
Değil mi? Bir tane dayının bir cümlesi vardı. Şey diyordu. Böyle bir röportajda. Suyunu evden iç çık, öyle çık falan diyordu. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Öyle yapıyordum. Ekmek arası yapıyorum, gidiyorum.
Bu gidişle yurt dışına kaçacağız yani biz arkadaşlar olarak zaten planlıyoruz böyle bir şeyi.
Parka gidiyorum, ekmek arası yiyorum. Millet gelince ben bakıyorum. Böyle şey mi olur ya?
Sonra neden gittiler demesinler yani.
Peki beyin göçü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ülkenin durumu ortada. Zaten çok normal.
Ülkede beyin mi göçtü yoksa biz mi göçtük?
Hepimiz, aynı, ikisi de.
İnsanlar artık psikolojik olarak da
İnsanlar da beyin göçü yapıyor zaten, evet.
hangi ülkeyi düşünüyorsunuz mesela? Arap ülkesini düşünürsünüz yoksa Avrupa mı?
<laughs> Almanya'ya gideceğim.
Niçin Almanya?
Akrabalarım orada çok güzel hayat sürüyorlar. Neden biz aynı şeyi yaşayamıyoruz?
Çalışmayan insanlara bile para veriyor orada. Burada bize ne veriyorlar? He?
Şöyle
Çalışmasan kadınlara para veriyorlar. Burada ne veriyorlar? Hani kim ne veriyor? Çoluk çocuğumuz aç kalıyor.
ama iktidar taraf şey dedi.
Hiç yakışıyor mu? Veriyoruz, habire veriyoruz, oy veriyoruz, oy oy. Kazansın diye. Hani
Evet, hükümet şey dedi, seçimden sonra biz ayar çekeceğiz dedi ama her şey gün geçtikçe artıyor.
nerede hani? Hani gittikçe aç kalıyoruz.
Her şey sözde.
He? Kirayı veremiyoruz.
İşte bu ülkenin insanları görmezliğe mi geliyor yoksa ne yapmaya çalışıyor hiç anlamış değilim.
İstediğimiz yiyeceği alamıyoruz.
Peki önümüz kış, ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünüyorsun?
Yoğun bir kış gelecek.
Bu doğalgaza bir sürü para verdi.
Fiyatlar belli.
Şimdi nereden bulacağız onu?
Evet, doğalgaz bedavaydı ama doğalgaz bedavaydı.
Onu kullanmayacağız şimdi, ne yapacağız?
Karadeniz'de doğalgaz çıkmıştı.
He, çıkmış diye nerede? Hani biz ne yapacağız?
Hükümetin böyle bir reklamları vardı.
Konuşamıyorum ama yazık yazık. Çok konuşurdum ama konuşmuyorum.
Siz kaç yaşındasınız?
54.
54 değil mi? Şimdi siz görmüş geçirmişsiniz aslında, doğru mu?
He.
Kızınızın geleceğini görüyor musunuz bu ülkede?
Burada görmüyorum. Giderim vallahi.
O yüzden gideceğim.
Burada ne yapacağım ki ben burada? Ha?
Doğru söylüyorsunuz.
Ne yapayım burada? Yani yazık. Hiç olmazsa evde kalan insanlara kiraya şeye yardımcı olması lazım. Emeklilik hakkı. 10 milyar zaten kiraya gidiyor.
Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Ha?
Aldığınız öyle gidiyor değil mi?
Çocuklara bari, çocuklarımıza bir gelecek, yani ev hanımlarına bir para verse hiç olmazsa biz ona göre diyeceğiz ki he tamam para veriyor. E o da yok. Ne yapalım şimdi? Ne yapalım? Ne yiyelim, ne içelim? Güzel bir sucuk, sabah sabah sucuk bile yiyemiyoruz o zaman. Hani?
Şu an fırında ekmek 10 lira bu arada.
Ya gel de
Yani 4 kişilik ailenin günlük ekmeği ortalama 7 ekmek deseniz.
oy verdik, oy oy. Erdoğan bizim başbakanımız, ona oy verdik. Seviyoruz, yine çok seviyoruz. Ama yani böyle.
Siz Erdoğan'a mı verdiniz oyunuzu?
Şimdi ben söylemeyeyim. Tabii ki Erdoğan tutuyoruz. Erdoğan tutuyoruz.
Ama herkes hüsrana uğradı gibi.
İnşallah düzelir.
İnşallah. Çok sağ olun. İyi günler.